Selamun Aleyküm. Dostlar, takipçilerim. Bugün de yine kaldığımız yerden gezintiye, gezmelere devam. Öğle namazını kıldık, kıldırdık elhamdülillah. Öğle namazı ile ikindi namazı arasında güzel bir, güneşli bir günde Balkan Şehitliği yakınlarında, Salantaş Mahallesi'nde, Balkanlar'da Yaşar abimizle beraber sağ olsun. Evet. Ağır ağır, aheste aheste gidiyoruz. Fazla hıza gerek yok. Yavaş. Acelemiz yok. Acele giden ecele gider prensibinden hareketle. Kimdi ki bu? Ben tanıyamadım ama. Evet.
O seni tanıyor, beni de seni tanıyor.
<laughs> Aynen, biz onu tanımadık ama o bizi tanıdı.
Seni tanıdı.
Evet.
Hoca olduğunu, imam olduğunu biliyor seni, görmüş.
Evet.
Ben tanımıyorum, o da beni tanımaz da yabancı ama seni tanımıştır.
Şimdi biz ilahi, rast makamında bir ilahi seslendireyim. Güller sümbüller, öter bülbüller. Güller sümbüller, öter bülbüller. Yanık gönüller Mevla'yı özler. Yanık gönüller Mevla'yı özler. Zikreden zakir, şükreden şakir. Zikreden zakir, şükreden şakir. Aşkı bu fakir Mevla'yı özler. Aşkı bu fakir Mevla'yı özler. Hu diyen canlar, canda cananlar. Hu diyen canlar, canda cananlar. Aşkla yananlar Mevla'yı özler. Aşkla yananlar Mevla'yı özler.
Evet. Güller, sünbüller, öter bülbüller, yanık gönüller Mevla'yı özler. Hu diyen canlar, canda cananlar, aşkla yananlar Mevla'yı özler. Zikreden zakir, şükreden şakir, aşkı bu fakir Mevla'yı özler. Hu diyen canlar, canda cananlar, aşkla yananlar Mevla'yı özler. Evet. Aşkiye ait olan sözü, bestesi kim bilmiyorum. Rast makamında Güller Sünbüller, Öter Bülbüller adlı ilahiyi seslendirmiş olduk.
Hocam,
Evet.
O adam var ya, maden yani.
Evet.
Ona giderken
Evet.
onun kahvesine uğrayalım mı?
Evet. Öbür yuki bizi geçiyor ki. Nereye dedin?
Madenin oraya, kahve.
Tamam.
Orada birer çay içeriz hani.
Tamam, ikindi namazına
Oradan bağlar gibi olduk, adamın gözünü alalım hani.
İkindi namazına henüz vakit varken.
Demesin buraya gelmedi bu hoca adam.
Evet. Bir 15-20 dakika orada.
Kahve gelmedi demesin.
Evet.
Kafama takıldı şimdi.
Tamam.
Çay bahane yani. Bir